Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize ne yapıyor? Efendim bunu beyan ediyor ve buyuruyor ki İnne evvele mâ yunzaru fîhî min amelil abdi yevmel kıyame. Kıyamet günü kulun bakılacak ilk ameli, sorulacak, hesaba çekilecek ilk ameli nedir? Es-salatu, namazdır. Evet, yani bu kadar efendim e, emirler var, nehiler var, değil mi? Kur'an baştan sona kadar bize efendim hayatımızı nasıl tanzim edeceğimizi, şeriate göre nasıl bir hayat yaşamamız gerektiğini, emirleri, nehileri hepsini ne yapmıştır? Beyan etmiştir. Ha şimdi bunlar da sorulacağına göre ilk soru, ilk bakılacak amel nedenmiş? Namazdan imiş. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor: fe in vucidet tâmmeten. Eğer nam, namazı tam ise, ilk baştan ne yapıyor? Namazı soruyorlar. Ne yaptın? Namazı kıldın mı? Eksik noksan var mı? Kıldın. Tadil erkana uydun mu? Vaktinde mi eda ettin? Bunlar eğer tamsa kubilet minhu ve sairu amelihi. Yani ondan namazı da kabul edilir ve diğer amelleri de kabul edilir. Bak görüyor musun? Yani namazın tam olması, namazın eksiksiz olması ne yapıyor? Diğer amellerimize de etki ediyor. Onların da kabul olmasına vesile oluyor. Çünkü namazı tam olan bir adam eh aşağı yukarı ne yapmıştır? Maksada uygun hareket etmiştir. Allah'ın huzuruna gelmekten çekinmeyen, her gün beş vaktini Allah'ın huzurunda geçiren ve namazını düzgün kıldığı için de o namaz onu bütün kötülüklerden alıkoyacağı için yani bir mümin bayağı bir şeyi ne yapmış oluyor? Halletmiş oluyor. Geriye ne kalıyor? Ufak tefek bir takım sıkıntılar, problemler. E işte onları da ne yapıyor? Kabulüne namaz vesile oluyor. Evet, ilk sorulacak amel namazdır. Fein vucidet tâmmeten kubilet minhu ve sâiru amelihi. Eğer namazı tamsa namazı da kabul edilir. Diğer sair amelleri de ne yapılır? Ondan kabul edilir. Ama ve in vucidet nâkisaten, eğer namazı noksansa, eğer namazı tam değilse, eksikler var, noksanlar var. Bir kılıyor, bir bırakıyor, ak, efendim atlatıyor, sektiriyor, vaktinde kılmıyor, tadil erkana riayet etmiyor. Namazı noksan ise ruddet aleyhi ve sâiru amelihi, namazı da diğer amelleri de reddedilir buyuruluyor kıymetli kardeşlerim. Yani namaz aslında ne biliyor musun? Bir mihenk, bir ölçü. Ne yapacağız, ne edeceğiz bu namazı? Bırakmayacağız.
Yani evet eksiklerimiz vardır. Noksanlarımız, sıkıntılarımız, hatalarımız oluyor. İnsan beşer, bazen şaşar, günaha düşer. Ama ne yapmak lazım? Tevbe etmek lazım. İstikamet üzere yolumuza devam etmek lazım. Zaten beş vakit namazı Allah'ın huzuruna çıkan, kılan bir Müslüman o şuurda, o atmosferde, o manevi iklimde Mevla'nın huzurunda olduğunun farkında olarak namazını kılan bir adam zaten kötülükler varsa Allah onu o namaz vesilesiyle kötülüklerden arındırıyor. Ne buyurmuştu? İnne salate tenha anil fahşai vel münker buyurmuştu Mevla. Muhakkak ki namaz, hakkıyla kılınan namaz insanı münkerattan, kötülükten, fuhşiyattan alıkoyar buyuruyor Mevla Teala. Ha, adam namazı var, hataları var, noksanları varsa ne demiştik? Dönecek, namazına bakacak. Demek namazlarını tam kılmıyor ki o namaz onun hatalarını adamı adam etmiyor. Çünkü namazı sen ayağa dikmedin ki. He? O namazla paçavra gibi suratına vurulur. Hatanı, eksiğini, noksanını, ahlaki zafiyetlerinde elbette bu namaz düzeltmez. Ama namaz hakkıyla kılınınca ekimus salah emrine uygun bir şekilde, yani namazınızı ikame edin, ayağa dikin emrine uygun bir şekilde namazı kılarsak, işte o zaman o, o namaz bizi düzeltecek. Diğer amellerimizdeki noksanları da ne yapacak? Adeta görmezden gelinecek. Bir manada öyle. Eksikler var mı? Var. Noksanlar var. Sıkıntılarımız ma- manevi olarak var. Ama en azından şöyle diyebiliriz. Ya Rabbi, işte senin kulunum. Eksiklerim var, noksanlarım var, acziyetlerim var. Ortam bozuktu. yirmi birinci asırda harama davet eden o kadar adres vardı ki ya Rabbi. Ama şartlar ne olursa olsun, fitne dalgaları ne kadar yükselirse de yükselsin, ortam ne kadar bozuk da olsa beni senin huzuruna çıkmaktan mani, efendim engel olamadı, mani olamadı. Senin huzuruna çıktım ya Rabbi. Namazlarımı kıldım ya Rabbi. Alnım secdelerle buluştu ya Rabbi. Evet eksiklerim var ama namazım tam. Sanki ne diyecekler biliyor musun o zaman? Ha, bir gözü görmeyecek, bir kulağı durmayacak. Madem öyle geç bakalım. İşte aslında hadis-i şerif bu demek. İlk sorulacak amel namaz. Sen ne anlıyorsun buradan mesela? Namazın tamsa ne diyor bak? Kubilet minhu ve sairu amelihi. Ondan namazı da diğer amelleri de kabul edilir. Ama ve in vücdet nakisaten, eğer namazı noksan ise ruddet aleyhi ve sairu amelihi. Ne olur? Namazı da reddedilir, diğer amelleri de. Onun için kıymetli kardeşlerim, bu namaz meselesini hakikaten en güzel şekilde yerine getirmemiz gerekiyor. Çünkü Müslümanın olmazsa olmazı bir ibadet.